Yeni açtığım kanal. Gördünüz değil mi izlenmeyi? Görüntülenme ve izlenme. İzlenme bakın. Anlaşıldı mı canoşkilerim? Heh. Ya. Yine söylüyorum. Canlı yayınım 10.000'i geçti mi? 7.000 de güzel. 8.000 yani izleniyor sonuçta, para getiriyor. Hatırı geçer para. Paramı da kalkıp burada niye ifşa edeyim canım? Evet, short videolar atıyorum. Yine söylüyorum. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Şimdi şu anda bakın short video yapabilirim. Kuzey 25 gitti. Sesini kullanmak istemiyorum short'ta. Evet, buraya basıyorum. Evet, sizinle devam ediyoruz. Şimdi suyun annesi, hepinize hayırlı geceler. Seher Aslan iyi geceler. Esra. Evet. Tuli Lale Hanım. Böyle konuşmadan sonra orada 39 saniyeyi doldurdunuz mu? Hı? Aman pardon, 49 saniye. Burada duraklatıyorsunuz. Size bir short videosu oluyor. Tamam. Bir şey daha göstereceğim. Bir şey daha göstereceğim. Durun. Evet. Resmini çekmiştim ki daha rahat olsun diye. Evet, şurayı şimdi şöyle güzel bir okuyun bakayım. Attığım short videoların mükafatı. Bakın YouTube amca ne yapmış. Bakın. Bakın. Okuyun. Siz bunu kopyalayın. Bakın. Tebrikler. İzlenme süreniz 2000 saate ulaştı. Benzer içerikler üretmeye devam edin. 19 saat önce. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimdi buraya gelelim. Şimdi bunu bakarsınız siz. Kopyalarsınız. Şimdi ben şöyle adam gibi bir okuyayım. Hı. Orayı kopyalayın, okuyun. Heh. Şimdi yeni aboneleriniz var bu hafta diyor orada. Onu durdurun bakın. Kanalınız 140 yeni abone kazandı. Bravo. O yeni kanaldan için diyor. Bakın. Evet. Yani aktifliğin ne kadar güzel olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Durun. Evet. Yeni aboneleriniz var. Kanalınız 140 yeni abone kazandı. Bravo demiş. Hı. Size özel yeni veri hikayesi Short'un kanalınızın büyümenize katkısı. Yani shortların diyor. Yeni aboneleriniz var. Kanalınız 218 abone kazandı. Bravo. 4 gün önce. Yeni canlı özellikleriyle tanışın. İçerik üretmenizi, bağlantınızı kurmanızı ve para kazanmanızı kolaylaştıracak yeni güncellemeler diyor. 100 abone kazandınız. Kanalınız fazla izleyici çekiyor 5 gün önce. Yani ben bunu daha yayınlasam neler neler var. Bize gönderiyor YouTube amca. Ha, bu bir kısmıydı. Anlaşıldı mı? Tamam. Yani olay neymiş? İzlenmedeymiş, değil mi? Tamam, like da önemli, yorum da diyor ya, haça bir ekmek bir yorum diyor ya. Yani canoşkilerim.
Yorum da güzeldir, like da güzel ama izlenme her zaman güzeldir. Tamam. YouTube amca da böyle bir hak verdiyse ne güzel. 1000 abone, 4000 saati niye dedikoduyla yapıyorsunuz? Kötü kanalcı sahipleri, size söylüyorum. Lan ekmek aslanın ağzında. He? Ben paraya ihtiyacım olmadığı halde başarılı olmak istiyorum. Azim gösteriyorum. Siz hırs gösteriyorsunuz. Vay sağ şunu yaptı, vay sol. Bana ne lan? Kim ne yaptıysa yapmış. Bir kere iki defa konuşurum. Aa, bitti. Kendimi açıklarım. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Tın tın tın. Ben YouTube stüdyomda gelen paraya bakarım. Tamam. Kimsenin çok şükür namusuna, şerefine, hiçbir şeyine laf söylememişim. İftira atmayın, yalan atmayın. Tamam. Varsa bir şey çıkartın ortaya, biz de görelim. Terbiyesizlik yapmayın. Kuzey bacım da kötü bir şey dememiştir. Terbiyesizlik yapmayın. Olayları çarpıtmayın. Gecenin bir yarısı yine söylüyorum, Münevver Hanım videoyu izliyor. Hatice namusuna şerefine aykırı bir video atıyor. Kadın kalkıyor şeye gidiyor. Karakola gidiyor. Biz de ben de tam aradığımda o da karakolda oluyor. Öyle değil mi Münevver Hanım? Yani. Evet, ses kaydı vardır bende. Çünkü bugünlerin böyle olacağını biliyorum ben. Kim kimi aramış, kim kime ne yapmış, değil mi? Aynen böyle oldu. Münevver Hanım da zaten öyleydi Halimeciğim diye. Tamam, şimdi Münevver'in başına da Hatice'nin başına geldiği gibi gelecek deme, korkuluk. Niye gelsin korkuluk? Bizden gidenleri herkes biliyor, bizi de herkes biliyor. Kendi